Şimdi Ankara'nın ardından İstanbul'dan bir canlı yayına devam edelim sayın seyirciler. Eğlence sektörü İstanbul'da renkli bir fuarla kapılarını ziyaretçilere açtı. ATRAX iki bin on dört fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı. Fuarda F on altı uçuş simülatörleriyle savaş uçağı kullanma deneyimi yaşayabilir ya da uzaya doğru yolculuğa çıkabilirsiniz. yirmi dört muhabiri Mustafa Ayar da fuarda. Şimdi bakalım bizimle neler paylaşacak.
Seda Selek, eğlence dünyasında artık simülatörlerin yeri yadsınamaz. Çok önemli bir yer tutuyorlar ve artık yavaş yavaş da gerçeğe yaklaşmaya başladılar. Öyle simülatörler var ki gerçek uçak kullanıyormuş gibi, gerçek yarış otası kullanıyormuş gibi oluyorsunuz. İşte ATRAX iki bin on dördün belki de en dikkat çekici simülatörü, üç yüz altmış derece dönebilen bir uçak kokpiti. Hemen yanımızda Erkan Özcan var, firma yetkilisi, ona soracağız. Efendim, nedir özelliği? Oldukça ilginç.
Evet, oldukça ilginç. Hatta fuarın göz bebeği şu an. Kendisi e, uçak simülatörü, flight simulator, gerçeğe en yakın olan, iki eksende gerçeğe en yakın anlamda üç yüz altmış derece tur atabilen Türkiye'deki tek ve ilk.
Şu an kokpitte e, görebiliyoruz bir pilot var.
Evet.
E, o şu an gerçek bir deneyim mi e, yaşıyor?
Kesinlikle. Şu an pilotun önünde gördüğünüz özellikler normal şartlarda bir uçakta bulabileceğiniz tüm özellikler. Gerek throttle'ı, gerek joystick'i, gerekse rudder pedalları. Bunlar tamamen uçağın birebir kopyası diyebiliriz. Karşımızda bir uçağımız var. Oturan kişi bu uçaktaki uçağı nasıl uçurması gerekiyorsa tüm hareketleri o joystick vasıtasıyla yapabiliyor veya throttle vasıtasıyla yapabiliyor. Hızlanması, yavaşlaması veya sol sağ hareketleri veya yukarıya aşağı hareketlerini tamamen birebir karşılığıyla yapabiliyor.
E, gördüğüm kadarıyla üç yüz altmış derecede dönebiliyor, değil mi? Ne gibi özellikleri var?
Kesinlikle, kesinlikle üç yüz altmış derece normalde sadece X ve Y ekseninde tur atma değil, üç yüz altmış derece tur atma şansına sahipsiniz. Dediğimiz gibi normal şartlarda savaş pilotunun, sadece helikopter pilotları söylemiyorum bunu, savaş pilotlarının yaptığı tüm manevraları burada yapabiliyorsunuz.
Eğlence dünyasına diyorsunuz yeni bir... E,
Eğlence dünyasının fenomeni olma adayı.
bu hemen
Zaten gezmişsinizdir muhtemelen fuarı. Fuarın en dikkat çekici özelliği, özellikle oyuncağı diyebiliriz biz buna. Biz bu sektörde oyuncak diye tabir ediyoruz. Ciddi anlamda güzel bir makinamız.
e, peki hemen soralım, tabii bu Türkiye'de yapıldı herhalde.
Kesinlikle Türk mühendisleri tarafından yapıldı. Zaten bizim en güçlü tarafımız bu. Bünyemizde hem makine mühendislerimiz hem makine doktorlarımız, üniversitede görev yapan arkadaşlarımız var. Bunlarla beraber yaklaşık bir yıllık bir Ar-Ge sonucu ortaya çıkarttığımız bir ürün. Dolayısıyla da Ar-Ge'ye önem veren Türkiye'deki nadir firmalardan bir tanesiyiz bu anlamda. Tamamen Türk mühendisleriyle yapılmış bir ürün. Motorlar olarak da Siemens, beraber çalışıyoruz Siemens'le bu anlamda.
Solution partner olarak e, destek veriyorlar.
Teknoloji olarak da oldukça üstün.
Teknoloji olarak son nokta.
Hemen söyleyelim. E peki e, üç yüz altmış derece dönüyor. Mesela pilotun başı dönebilir.
Evet.
Bu açıdan ne gibi e, uyarılarınız oluyor?
Kesinlikle. Normal şartlarda zaten operatörümüz var hemen dışarı tarafta. Herhangi bir noktada direkt o müdahale edebiliyor. Buradaki şeyi pasif duruma, oradakini aktif duruma geçirip kontrol edebiliyoruz. Daha sonrasında zaten otomatik olarak kendisini normal pozisyona alıyor.
üç dakika mı kullanmak lazım? En fazla kaç dakika kullanmak?
Yani normal şartlarda eğer çok fazla alışık değilseniz maksimum üç dakikayı geçmeyin diyoruz. Çünkü yön duygunuz kaybolabilir bu anlamda. Çünkü ciddi anlamda turlar atıyorsunuz ve hız olarak da gerçeğe çok yakın turlar attığınız için sizi zorlayabilir. Pilot değilseniz üç dakikayı geçmeyin.
üç dakikaya geçmeyin. Peki bir de e, söyleyelim, oyuncak dedik ama biraz pahalı galiba bu oyuncak. Ne kadar fiyat?
Aslında fiyat olarak teknolojisine bakıldığı zaman oyuncaklar arasında kıyasladığın zaman fiyat olarak aslında uygun bir fiyatı var. Biz otuz beş bin dolar olarak bunu e, fuar lansman fiyatı olarak çıkarttık aslında. Ve gayet güzel bir e, fiyat. Yatırımcısına çok kısa zaman içerisinde geri döndürebiliyor. Hesapladığımızda yüzde otuz performansla eğer bu makineyi bir A V M'de veya herhangi bir Luna Park'ta çalıştırmak isterseniz yüzde otuz performansla hesaplanmış hali dört ay içerisinde yatırımcısına parasını geri getiriyor.
Sadece bu simülatör de yok galiba. Farklı simülatörler de var değil mi?
Evet, biz dediğimiz gibi Ar-Ge'ye önem bir firmayız, önem veren bir firmayız. Yaklaşık bir buçuk sene içerisinde yaklaşık dört yeni unique ürün ortaya çıkarttık. Bunlardan bir tanesi işte uçak simülatörümüz, yani flight simülatörümüz, diğeri yarış arabası racing simülatörümüz, diğeri üç yüz altmış sinemamız ve aynı zamanda X D sineması olarak piyasaya beş, altı D, yedi D diye isimlendirilen sinemamız var. Bunların hepsi tamamen Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış, Türk mühendisleri tarafından imal edilmiş ürünlerdir.
İhracat yolunda ilerliyor.
İhracat yolunda kesinlikle ilerliyoruz. Şu an zaten yurt dışında bağlantılar fuarda da gerçekleştirdik bu anlamda. Yaklaşık olarak beş ayrı ülkeyle temasımız var şu an. Fuardan sonra inşallah onları da yok, bunlar zaten Türkiye'de unique.
Bu, oy-, bu oyuncaktan dünyada da çok yok anladığım kadarıyla.
Tamamen sıfır birinci ürün. Yurt dışında da sadece e, bir veya iki tane var.
Çok az var.
Evet.
İyi eğlenceler dileyelim. Oyun sevenlere çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Seda Selek, gördüğünüz gibi gerçek bir uçuş deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ee, gerçeğe çok yakın artık e, oyuncaklar. E, oyuncak olarak adlandırılıyorlar ama artık gerçek uçuş deneyimini bu simülatörler sayesinde yaşayabiliyorsunuz. Oldukça eğlenceli. Tabii en çok fuarda da ilgiyi çeken simülatör buydu. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar.
Peki, teşekkür ediyoruz Mustafa Er'e.